Öncelikle merhaba arkadaşlar. Discord hesabım kapatıldı. Neden kapatıldığını bilmediğim takdirde Discord hesabım devre dışı bırakıldı. Bu sorunu daha önceden de yaşamıştım. Eski sunucumda bu yüzden devre dışı bırakılmıştı. Bana yazdıkları e-postada Discord kurallarını ihlal ettiğimi söylediler. Ben de aynı şekilde bunun hakkında bir S S veya bir kanıt veya herhangi bir şey yaptım mı dediğimde de hiçbir şey yazmadılar. Hala onlardan e-postamı bekliyorum. Ama size maalesef üzücü bir haber vermek istiyorum. Discord hesabım kapatıldı. Discord sunucumuz da artık yok. Hesabımı geri almaya çalışırsam olabilir. Artık bilmiyorum. Yani gerçekten bayağı üzüldüm açıkçası. Discord Nitrom olmasına rağmen yani bu kadar kolayca bir insanı dolandırmak saçma. Dolandırmak derken evet doğru söylüyorum. Gerçekten beni dolandırdı Discord. Ee, şu an adminleri izliyorsa da ben çok içim rahat bir şekilde diyorum. Hiçbir şekilde kanıtınız, S S'iniz herhangi bir şey yapmadan bile ban yiyorsam ben bunu dolandırmak diyorum. Ben çünkü Discord'da Nitro'ya para veriyorum sonuçta. Tamamen dolandırmaktan başka bir şey değil. Eğer zaten bu şekilde moralim düşmeye devam ederse de YouTube kanalıma arkadaşlar ara vereceğim. Çünkü gerçekten sıkıldım. Discord'dan, hesabımdan ne istediklerini bilmiyorum. Kimin yaptığını bilmiyorum. <sighs> Konuşmak bile istemiyorum gençler.